Kim bu 600 bin kişi biliyor musunuz? Kamu işçileri. Şimdi bu insanlar seslerini duyurmak adına hastanelerde çalışanlar özellikle çocuklarını aldılar ve çocuklarıyla beraber bir açıklama yaptılar. Dediler ki iktidar kamu işçilerini unuttu.
İşçi nedir?
İşçi emek sahibi olmak demektir.
Çalışan, emek veren. Eve ekmek getiren babam.
Annem.
İşçi benim babamdır. Hakkıyla kazanandır. Alın teriyle çalışandır.
Onların tanıdığı işçi, gelecekleri için alın teri döken anneleri babaları, hükümetin verdiği ikinci teklifte de umduğunu bulamayan, üçüncü teklifi bekleyen kamu işçisi adına bu kez çocukları ses yükseltti.
Anne babalarımız yoruldu. Evimizi geçindiremiyorlar. Neredeyse soframıza ekmek getiremiyorlar. Evimizin kirasını ödeyemeyen anne babaları bir düşünün. Bizlerin ihtiyaçlarını karşılayamayacak duruma geldiler. Buradan tüm yetkililere sesleniyoruz. Annelerimizi ve babalarımızı üzmeyin. Daha fazla bekletmeyin. Lütfen seslerini duyun. Kendilerini mahcup hissediyorlar. Bizler de çocuklar olarak bu durumu gördükçe bir çikolata bile isteyemiyoruz.
Kamu işçilerinin toplu iş sözleşmeleri kapsamında yürütülen zam pazarlıkları sürüyor. İlk 6 ay için %50 zam talep etti işçi sendikaları. İşverense önce %16'lık teklifle gelmişti. İkinci teklifte de sadece 1 puanlık artış yapmıştı. Üçüncü teklif hala yok. İşçiler ve işçi ailelerinin dayanacak gücü kalmadı.
Biz kamu emekçileri yetkililerden gelecek teklifi beklemekten, değerlendiriyoruz sözlerinizden yorulduk. Süreç normal seyrinde gidiyor sözü bizi incitiyor. İşçiye zaten büyük imkanlar sağlandı sözü işçileri kırıyor, değersiz hissettiriyor. Ama artık bıçak kemiği geçti, şah damarımıza dayandı.
Boynunuza sarılmış kızınız. Kızınız bir şey istediğinde ve siz bunu gerçek edemediğinizde ne hissediyor yüreğiniz?
Vallahi onu tarif etmek mümkün değil.
Ayın sonuna para yetmeyecek gibi öyle şeyler konuşuyorlar.
Peki bunları duyunca sen bundan ne anlıyorsun?
Anlıyorum ki çalışıyoruz ama yine de yapamıyoruz.
Para az kaldı diyorlar. Bir dahaki maaşı onları da alırız diyorlar.
Ne istiyorsun?
Ben oyuncak istiyorum.
İşçi anne babalarının yaşadıkları tüm sıkıntılarının en güçlü tanıkları onlar, işçi çocukları. Peki işçi ailelerinin geçim mücadelesi çocukların dünyasına nasıl yansıyor? Bu kez söz çocuklarda. İşçilerin haklarını vermiyorlar mı?
Vermiyorlar ki biz buradayız.
Neden vermiyorlar acaba hakları?
Bilmiyorum. İstedikleri kadar çalıştırıyorlar ama bizim istediğimiz kadar zamı vermiyorlar.
Sesine kulak vereceğiz. Kim bu?